Bazıları diyorlar ki umudumuzu yitiriyoruz, durum çok kötü, baskılar her geçen gün daha fazla artıyor, ekonomik kriz her gün derinleşiyor, gelecekle ilgili umutlarımız azalıyor. Ben de onlara diyorum ki bu ülke işgal altındayken ordumuz terhis edilmiş, silahlarımıza el konulmuş, toplarımızın kamaları çıkartılmış ve demir parçası haline getirilmiş, donanmamız dağıtılmış, tersanelerimiz işgal edilmişken arabası Havza yolunda bozulan Mustafa Kemal inip nasıl dağ başını duman almış marşıyla yürümeye devam ettiyse biz de Zafer Partililer olarak Atatürk çizgisinde Türk vatandaşları, Atatürk çizgisinde Türk milliyetçileri olarak Türk milletinin büyük zaferine olan inancımızı kaybetmeden zafere kadar yürümeye devam edeceğiz. Buraya gelirken AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmasını dinledim ve bu konuşmada Erdoğan AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve DEM Parti'nin ittifakını ilan etti. Bu ittifakla birlikte önümüzdeki günlerde neler yapacaklarını hep birlikte göreceğiz. Biz biliyoruz neler yapacaklarını. Yapmaya başladıkları zaman Türk milleti de görecek. Size söz veriyorum. Tek başıma kalsam dahi sonuna kadar bu ittifakın yapacaklarına direneceğim. Ama biliyorum, ama biliyorum tek başıma kalmayacağım. Türk milletinin büyük bir çoğunluğu bizim arkamızda, bizim yanımızda olacak.